Göster kendini. Basket alsan kolay gider. Basket alsan kolay gider. İlker. Yardım edin. Yardım edin. Arkadaşıma bir şey oldu.
Su, su verelim, su verelim.
Yere yatıralım bence. Bence yere yatıralım.
Pandemi sürecinde ilk yardım yanlıştır. Normalde yapılması gereken meraklı kalabalığın uzaklaştırılması ve maske takılmasını sağlamamız gerekiyor. Ortama geldiğimiz zaman gerçekten doğru bir ilk yardım biliyorsak eğer, sakin ol, ben ilk yardımcıyım diye ortama kesinlikle bunu belirtmemiz gerekiyor. Ve o anda meraklı kalabalığı dağıtmak ve yüz on ikiyi aramak için bir arkadaşımızı yönlendirebiliriz. Siyah tişörtlü arkadaşım, meraklı kalabalığı dağıtır mısın? Ve daha sonra gelip kişinin durumuna baktığımız zaman eğer bilinci yok ise yüz on ikiyi arattırıyoruz. Bakıyoruz hemen, iyi misin? Beni duyabiliyor musun? Kendisi bize cevap veriyor, bilinci var ve kişinin az önce göğüste bir ağrı, çenede bir ağrı ve sol kolda bir ağrı olduğunu tespit ettik. Kalp krizi geçiriyor olabilir. Kalp krizinde yapılması gerekenlerde yarı oturur bir pozisyon alarak kişinin daha rahat bir şekilde pozisyona getirmeyi sağlamaktır. Ve o anda ortamı havalandırmak adına kapı, pencere, cam varsa onları açmamız gerekiyor. Rahatça nefes alıp verebilmesi için sıkan kıyafetleri varsa onları gevşetip yüz on ikinin gelmesini beklememiz gerekiyor. Bu noktada dikkat etmemiz gereken husus, eğer kullandığı ilaç varsa ilacını almasına yardımcı olabiliyoruz. Ama kesinlikle biz kendimiz dil altı ilaç ve benzeri ilaçları vermiyoruz.
Bugün on iki Eylül Dünya İlk Yardım Günü. Lütfen kendimize ve sevdiklerimize daha sağlıklı ve yaşanılabilir bir dünya için maske, mesafe, hijyen kurallarına uyalım. Bu pandemi sürecinde uygulayacağımız ilk yardımlarda belirttiğimiz kurallara dikkat edelim ve sevdiklerimizle daha sağlıklı, mutlu yarınlar yaşayalım.